Bizim bildiğimiz Darwis yine hesabımı çaldı. Şunlara bakmayın. Gördüğünüz şu 150 35, bunları ben hileyle kodladım çünkü fakir sanmasınlar diye. Adam böyle. Fazla eşya vermediler. <clears throat> Söyleyeyim, bu parayı ben neredeyse çok kastım yani. 2 gün uğraştım, bayağı kastım. Ve çok fakir gibiyim. Eşyam meşyam da yok bakın. Sadece bunlar var. Arada bir eşyaları kasacağım. Şunlar işte dediğim hilemle aldım. Opera GX'ten filan fotoğraf filan şunları filan yapacaktım da çok uğraştım bayağı. Yani bir like atsanız çok beğenirim vallahi. Gelişmeye çalışacağız ama vallahi billahi bir bunun var. Bir de bir sürü çimli aldım. Bir tane de onları bundan aldım. Şuradan. Vallahi yalan değil. Darwis. Bütün her şeyim silinmiş diyebilirim. Aynı şu adam bug'da kaldı. Bana bakmayın. Adam zaten 5-10 falan level. Ama arkadaşlar bir like, bir abonenizi alırsam çok sevinirim. İsterseniz bakın. Karakterim bile sıfır oldu. En iyi kıyafetim vardı böyle. 3 yıldır taşıdığım. Böyle keşke şey olsaydı diyecektim de olmaz yani. Bayağı kasılmam lazım. Ve YouTuber Darwis hesabımı nasıl çaldı söyleyeyim. İlk önce bana şey verirsen Noel kılıcını verirsen sana VIP 3'lük bir, yani VIP 5'lik bir güzel hesap ayarlarım dedi. Ben de bu seferlik inanayım dedim. Verdim. Hesap şifremi de attım. Vallahi hesap şifremi göstermem. Bundan sonra başka kimseye güvenmeyeyim bence. Yani nasıl inandım onu bile ben düşünmüyorum. Vallahi 2 yıllık hesap çöpte çöp oldu. Güzel fotoğraflarım vardı. Arkadaşlar biraz kasılacağım. Sonrasında geri geleceğim. Haydi devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın biraz kasıldım. Bu pantolonu elde ettim. Hep 5'lik. Güzel bir madenci kılıcı buldum. DMG 14'müş, güzel.
Yani buldum denilmez ama ilk başta şuradan alınıyordu. Ben de oradan aldım. Yakında da kıyafet mıyafet alınır inşallah. İnşallah geri dönebiliriz. Vallahi bir yılda kasmadım o eşyaları da. 3 haftada ne kastım. Bakın arkadaşlar, bugün 2024. Baya güzel bir gün ama çalma olayları devam ediyor olabilir. Kuzenim Göktuğ Viv onu da dolandırmıştı zaten. O 3 kalkan kazandı, sonrasında Ares'in kılıcı falan demeden ateş zırhı yapabildi ancak. Zengin çok değil, VIP 3 ama o kadar da zengin değil. Süpürgesi falan var. Valla ona da oyun adasına da bana da like atarsanız çok sevinirim. Bu arada YouTube adımı ICEman yapacağım. Küçük harflerle. Sonrasında videolarımı biraz geliştirmeye başlayacağım. Güzel videolar çekmeye başlayacağım. Gelin bir adamıza geçelim. Adamı görelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an biraz yaptırmadım böyle. Pek güzel olmadı galiba. Bakın şöyle şuralara sandığımı koyacağım. Ama tek sıkıntı sadece bu kadar. Başka bir şey yok mu? Evet arkadaşlar, birazcık daha kasılmam gerekiyor. Oha, görevler yapmışım. Burada hesabım dün çalındı. Dün çalındı. Ben biraz bundan açtım. Bir boktan bir şey çıkmadı. Elmas zırhımızı değiştirelim istersen. Şunu çıkar. Of, çok güzel. Bunu satsam mı? Koyacağım. Arkadaşlar, Discord geldi. Yani yeni Discord sunucu açtım. İnşallah gelirsiniz. Evet, Discord sunucumun adı.
Çatır çatır ekmeğin içinde.
Şuraya yazayım.
Bu da büyükleri olsun. Büyükleri derken siz baktınız herhalde.
<laughs> Ben simitle yerim ya.
Can çekti.
Evet.
Şefim buyur şefim.
Şuraya
İşte bu adres ile benim Discord sunucuma gelebilirsiniz. Bir dakika. İşte bununla benim Discord sunucuma gelebilirsiniz. Discord sunucum güzel. Böyle harika. Gelebilirsiniz, orada böyle güzel şeyler yapıyoruz. Ama isterseniz gelebilirsiniz. Harika bir yer. Evet. Gelenlere Buzucuk Manga'da gucube dağıtacağım. Bir dakika.
Aynen.
Şu gördüğünüz gucubeden dağıtacağım. Ya da Roblox oynuyorsanız Roblox'tan ya da Brawl Stars'tan birkaç kişiye Games miydi lan? Neydi işte, mücevher yollayacağım. Haydi. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşürüz. İnşallah siz de like alırsınız. Neyse, iyi günler. Yakında Ferit'le birlikte video çekeceğim. Görüşürüz.
Merhabalar. Merhaba. Biz geldik.